Evet, şimdi Kum Otel. Uzun süredir söyleniyordu. Nihayet geldik. Evet, böyle. 3 yıldızlı bir otel. Park alanından, lokantadan, restorandan hepsinden faydalanıyorsun. Bu sene için fiyatı 1-4 kişi 175 TL'ymiş.
Baktın mı?
Bak yine hava alıyor ya, beni rahatsız ediyor.
Mont mu kullanıyorsun? Yok, kullanmıyor. Mikrop mu kaptı acaba?
Mikrop da değil, doktora gittim. Doktor dedi ki vücut dedi kendi kendine yapıyor bunu.
Al. Ya bu doktorluğu var.
Yani aynen özele gittim bir de.
Çanakkale'de mi gitti doktora?
Şey yok. Yani iltihaplanma yok, bir şey yok.
Sen güneşe bakma. Burası
Ki zaten denetlememiz var. Pazar ya da pazartesi günü. Hem sıcak hem soğuk su var.
Güzel.
şurada ocak var.
Aha.
Burayı çok kullanan olmuyor. İşte sadece bir kızartma yapmaya istediklerinde geliyor.
Açık duşlar var.
Aha.
Yaz döneminde kullandığımız
Burası ama yine sıcak su falan var.
burada sıcak su yok.
Yok mu?
Orada sadece soğuk. Burada sıcak soğuk.
Evet, burada mescidi var, duşlar.
Komple.
Burada aile boyu şey duşları var. Sıcak su.
Evet, eşofmanı yaptırmam lazım.
Çok güzel.
Bak sahilde bisikletle gidiyorsun.
Ya hatta bize şeyde bile ne kadar şikayet alıyorum. Bunu erkek bayan ayırsanız ya niye?
Ya saçmalık, geç onu.
Böyle
Çamaşır makineleri de ücretsiz.
ücretsiz. Daha önce jetonla çalıştırıyordum ben.
Çok güzel. Aha.
Ondan sonra jetonu bıraktık, şeye döndüm. Ücretsiz.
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 Güzel. Yalnız alan hakikaten çok güzelmiş.
Kamp alanı komple 10 dönüm.
10 dönüm.
Hı hı. 10 bin metre.
Toplam alan ne kadar? Otel dahil?
30.
30 dönüm.
Burası çamaşır asma şeyleri falan. Buraya asabiliyorsun.
Hı. Havlunu falan.
Tuvalette burası.
Bu sene kamp tuvaletlerini değiştirdik.
Ha şurada değişmiş.
Ha, değiştirdik hepsini.
Bunlar Alaturka, modern, burası modern tuvaletler.
Hı.
Yine hepsinde tuvalet kağıdı, her şey var.
Çok güzel.
Burası erkekler.
Hı.
Burada karışık değil. <laughs>
<laughs>
Ama bunlar güzel oldu bu sene.
Evet, güzel olmuş.
Ben hatta onları şey yaptıralım dedim.
Burası bayanlar tuvaleti, aynı.
Aha.
Bütün dedim.
Her şeyde yangın hatları var.
He?
Elektrikler.
Evet.
Bir de internet olayını da bu sene kamp alanında hiç çekmeme olayı yok.
Aa, o da çok güzel.
Aynen. Şimdi bir tane buraya koydum, bir tane oraya koydum, bir tane resepsiyonun orada var. 3 tane şeyle modemle besliyor.
Dağıtıcı var.
Dağıtıcılar var.
Burası şey, kimyasal atıkların atıldığı. Eskiden buraya boşaltılıyor. Yani araç oraya yanaşıp orada boşaltabiliyor.
Araç jeneratör de boşaltabiliyor.
Boşaltıyor.
Burası yıkama yeri ama bence kullanılmaması gerekiyor.
Ama çok istiyorlar bizden onu.
Ben hiç söyleyeyim ya.
Bakanlık da istiyor ya.
Ne? Araba yıkama yeri.
Müşteri için araba yıkama yeri.
Artık her yerde benzin istasyonlarında bilmem ne.
Ama işte bakanlık bunu herhalde ilk biz yıldızlama yaparken bizden zorunlu istedi.
Şimdi yabancı karavanlar kesinlikle araç altı istemiyor.
Dokunmayacak, sürtmeyecek, değmeyecek. Bir de anten dolayından dolayı istemiyorlar.
Arkadan onun için bak o arkadaki alan da kullanılmıyor.
Şey olsa, elektrik falan olsa değil mi?
Orada var ya elektrik.
Var mı?
Yukarıda yok. Top sahasında yok.
Ama tamam neyse.
Ya o
Ya bunu işte
Evet, burası da boş bir alan, top alanı. Burası da gayet güzel. Yani aslında 60 araçlıkmış. 40 araç alıyorlarmış pandemiden dolayı. Şu anda içeride zaten 15 tane sabit var. Bu yaz sezonu hemen hemen dolmuş yani. Hiç boş yer kalmamış. Aylık olarak kalınırsa aylık 3 aylık kalanlar varmış. Onlar da 2500 lira aylık ödüyorlarmış. Yani bence çok güzel bir yer. Kalınır. Evet. Burada da
Zon yıldırmak var mı?
aynen kartı gösteren o uygulamayı da geçemedik abi.
büyük bir havuz var.
Ya ben de kart araba yapmışsın da görürse bunu. Şey yapıyorsun, bak ne yapıyorsun,
Bu havuzda ücretsiz olarak yararlanılabiliyor.
Şey mesela ellerinde böyle Karavan Derneği'ne ait üye kartları.
Şöyle bakıyorum. Duş yerleri. Havuz da oldukça güzel. Büyük bir alan. Yani güzel bir alan. 70 tane oda varmış. Şimdi
Ya şimdi kış dönemi soğuk oluyor ya. Var o zamanlarda biraz daha serin var.
Bu içeride.
Burası müze mi?
Hı, içeride.
Burası şey, lokal gibi.
8.000 tane kanal var.
Ha, şurada küçük bir market var.
Aha.
Hani sigara ihtiyaçlarını falan
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
karşılanıyor. Ufak bir müze.
Söyle.
Bu bölgeden çıkan şeyler.
Söyle.
Ha, bölgeden çıkanlar değil mi? Çok iyi.
Burada yine bir şey, bilardo.
Bilardosu var.
Dışarıda pimpon şeyi vardı. Pimpon masaları falan vardı.
Ha. Evet. Burada yemek servisi
Orada yine. Restoran da.
Karşıda restoran.
restoran karşıda.
Oraya da bakarız.
Evet. Restoran kısmı.
Restoran kısmı. Açık ve kapalı.
Çok güzel.
Toplam tam kapasite 400 kişi.
400 kişilik.
Evet. Ama şu an pandemiden dolayı 225'e düşürdük.
Ama mesela geliyorsun orada yemek yapmıyorsun.
Hı.
Karavanda buraya geliyorsun. İşte ben şöyle
Ne zaman açılıyor burası?
Burası bizim yarım pansiyona döndüğümüz zaman 1 Haziran.
1 Haziran.
1 Haziran. 1 Haziran'dan itibaren yarım pansiyon öncesi oda kahvaltı. Akşam yemeklerini ekstra alıyorlar.
şey limitsiz yemek.
Hı.
Hani açık büfe istediğin her şeyden istediğin kadar yiyebiliyorsun.
Mesela dışarıya açıkta biz 120 lira veriyoruz. Kamp müşterilerimize 100 liraya veriyoruz.
Sabah kahvaltısı mı akşam mı bahsettiniz?
Bu akşam yemeği için. Açık büfe.
Akşam yemeği. Sabah kahvaltısı
Kahvaltı dışarıda bizim 50 lira, kamp müşterilerimize 40 lira.
kampa 40 lira. Güzel.
Ama o da açık büfe kahvaltı.
Tabii tabii açık büfe.
Açık büfe kahvaltı.
Hani böyle şey değil, serpme değil.
Hı hı.
Tabak isterlerse 30 lira.
Abi.
Bu da bahçe kısmı işte.
Hı hı.
Restoranın bahçe kısmı.
Ama bununla bitmiyor. Bakın orada şey de var. Mesela
Şimdi bu sene burada yeni uygulama başlıyoruz. Şu çimlik alanın olduğu alanlar komple masa olacak.
Hı hı.
Ve şöyle düşün, balık restoranı gibi ama ızgara. Mesela bu servis saatlerinin dışında orada hizmet olacak.
Ha, alakart gibi orası.
şurada şey var. Bakın. Hani orada fırınlar var.
Onun gibi bir şey olacak.
Fırınlar var orada.
Evet.
Hı hı.
Hani oradan istersen fırında bile.
Şimdi oraya da çekeriz. İşte o yüzden
Tamam.
Yürüme olayı çok iyi burada.
Biz bir çıkıyoruz sahilden böyle.
sahil 2 kilometre.
O 2 kilometre git.
2 kilometre sahil.
Evet.
Süper.
Şimdi karavandan çıktın. Sahile geldin. Tekrar karavana dönmek istemiyorsun. Şurada da yer var. Orada da daha bir şeyler olmamış da.
Hı hı.
Burası bu sene açık restoran olacak.
Hı hı.
Yok kaldırmadık. Şimdi buraya şemsiyeleri koyacağız biz. Bu alan komple masayla olacak.
Hı hı.
Alakart servisi verecek burası.
Çok güzel.
Bir şey var.
Bu öndeydi. Biz onu geri çektik.
Çok güzel. Bu dere nasıl? Kirli bir dere mi?
Yok hayır, akar. Yaz dönemi kapanıyor zaten hocam.
Öyle mi?
Kapanıyor.
Bak, kaplumbağa çok. Burası buraya mı kadar?
Orası da
O zaman 30 dönümden fazla burası ya.
Hayır, otelin kısmı 30 dönüm.
Çok daha var.
Ha, tamam.
Şimdi mesela yan taraf zeytinlik var ya, 160 dönüm orası.
Aha. Ha.
21 dönüm burası.
Tamam. Yok, süs havuzu mu?
Abi burayı biz yaptık. Yok, ateş yakma yeri yapıyoruz.
Ha, ateş çukuru.
Aynen.
Çekseniz onu.
Ha, süper.
Ateş çıkıyor.
Ateş çukuru da var.
Hı hı. Şimdi ona daha minderler gelecek.
Çok güzel. Yok yani.
Ya onu bizden talep ettiler. İşte yaz dönemi böyle Haziran aylarında akşamları oturup da bir ateşin etrafında gruplar olsun ya da 10-15 kişi.
Buraya şezlonglar konuyor. Burası şuradan hizmet alıyorsun. Hani patatesi.
Burası fast food çalışan bir yer.
Evet.
Sazbar diye geçiyor bizim burası.
Hı hı.
Burası yaz döneminde hep fast food.
Buralar orman.
Abi çok net söylüyorum, Türkiye'de gördüğüm en iyi yer bence.
Ben de
Karavanla gelmek için. Sen haklıymışsın. Sen haklıymışsın.
inanmıyor kimse bana. <laughs>
Ben hata etmişim. 10 yıldır gelmemekle buraya. Yani gerçekten hata etmişim. Ama tabii seninle biz şey olması 2-3 sene oldu.
Ya burada ayak yıkama yerleri, her şey düşünülmüş. Bak kumlu olduğunda yol boyunca ayak yıkama yerleri var.
Evet, evet. Hmm.
Hani adını aldığı kum burası işte. Hani kum otel deniyor ya.
Hı hı.
Komple kum.
Bizde taş yoktur hiç.
Hani hiç taş yok.
Hiç taş yok.
Sıfır taş.
Denizin sıcaklığı nasıl?
Yaz dönemi 28 dereceyi buluyor.
Temmuz gibi.
Tabii.
Yani gerçekten çok güzel bir yermiş ya. Gaflet ve delalet. Öyle.
Deniz çok berrak, sarhoş.
Ha.
Yani hep temiz. Normalde deniz buraya kadar geliyor.
Ha.
Burada
Yani burada yerine orada bir 10 metre geride.
gelgitlere göre evet.
Hı hı. Abi.
Demiştim ya, gördüğüm en iyi şey diye, kamping diye. Aynı zamanda otel olarak da gerçekten hiç gözü rahatsız etmeyen bir yapıya sahip, ikişer katlı böyle. Kocaman bir şey değil. İnsanların gayet rahat kalabilecekleri bir yer. Doğanın içinde yürüyüş alanları, 2 kilometrelik kumsal. Yani baktığınız zaman hakikaten çok özel bir yermiş. Önünden kaç defa geçtim. Aptal gibi girip kalmadım burada. Yani şunu çok net söylüyorum. Türkiye'nin, tekrar tekrar söylüyorum, en iyi karavan kampı burası. Çok net. Bundan daha iyisi yok. Evet, işte burası da sabit. Az önce söylediğim 14-15 tane karavanın kaldığı yer. Yıllardan beri buranın müşterisilermiş. Yeniden geldik başladığımız yere. Buraya mutlaka mutlaka gelin ve rezervasyonsuz kabul etmiyorlar. Bunu da bilin. Yani çok özel bir kamping Türkiye'de. Nokta. Hoşça kalın.